Bu gece orman huzursuz. Bu tepeden izliyorum. İnsanlar korkuyla bölünmüş, sesler yükselmiş, umut siste kaybolmuş. Aynı tür öfkeyle ayrılmış. Mantık unutulmuş. Aşağıda gerilim daha da sıkılaşıyor. Titreyen ellerde silahlar parlıyor. Gözlerimi kapatıyorum. Kaosun içine uzanıyorum. Öfke, dehşet, pişmanlık dalgaları etrafımda dönüyor. Bu sözlerle bitmeyecek. Müdahale etmeliyim. Ama yargıç olarak değil. Sessizce, gece havasına yükseliyorum. Tam aralarına iniyorum. Kalkanım ışıkla parlıyor. Nazik ama sarsılmaz. Zaman donmuş gibi. Kimse hareket etmeye cesaret edemiyor. Beni duyamıyorlar. Ama biliyorum, beni hissediyorlar. Kalkanım onları geri itiyor. Ama acı yok. Sadece olasılığın ağırlığı. Silahlar yere düşüyor. Şeklim sessiz bir enerjiyle nabız gibi atıyor. Şok, gözyaşları, umut, duygular her yüzde dönüyor. İnsanlar, duygularınızla savaşıyorsunuz. Sonra savaşta kendinizi kaybediyorsunuz. Bazen sadece bir ana ihtiyacınız olur. Bir nefese. Bir görüntü yansıtıyorum, holografik, parıldayan. Dünyanın dört bir yanından insanlar, el ele tutuşmuş, gülümseyen, affeden, gülen çocuklar, yavrularını tutan anneler. Onlara ne olduklarını değil, ne olabileceklerini gösterdim. Sessizlik çöküyor, liderler öne çıkıyor, gözleri kilitlenmiş, korku anlayışa dönüşüyor, silahları düşüyor. İzliyorum, hiçbir şey söylemeden, eğiliyorum ve gölgelerin arasına çekiliyorum. Ben barış getirici değilim ama belki ilk kıvılcımı taşıyabilirim. Geceye karışarak yukarı bakıyorum. Ekranda, gerçek zafer, kimsenin kaybetmediği zamandır. Devamı gelecek.